Araba hastasıyım. Hayatım bu arabayla ilgili. Hep size söylüyorum. Eşimin kuması. Eşim duysun.
Olmasın, duymasın abi öyle abi.
O kadar seviyorsun ya.
Arabamı o kadar seviyorum. Aynaya dokunmayın. Aynaya dokunursanız kızarım.
Yo, aynaya dokunmuyoruz abi, hiçbir yere dokunmuyoruz.
Değmesin.
Şu anda motor kaputun ucu kalkık duruyor Hasan abi.
Tabii bir dakika. Ben yapma. En iyisini ben kendim yapayım.
Ha, yok. Ha ben gösteriyorum abi.
Ben o işleri ben yaparım.
Tamam öyleyse.
Araba kimseye bilmiyorum.
Yok hiç, kesinlikle aynı fikirdeyim.
Affetmem ben.
Para Babası kanalından merhaba arkadaşlar. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce Ankara'da gezerken arka sokaklarda bir Cadillac gördük. Biz o Cadillac'ı seyrederken bir abimiz geldi. Siz arabacısınız herhalde dedi. Çok daha güzeli bende var dedi. Garajına bizi davet etti ve aracını gösterdi. Şimdi arkadaşlar isterseniz hem aracı hem de abimizi, enteresan bir kişilik bence. Abimizi izleyelim. Daha önce bu kadar arabasını seven birini gördünüz mü? Keyifli seyirler.
Kafanızı çarpmayın. Al. Yani sıfır Anadolu. Sıfır Anadolu.
Vay.
21.524 kilometrede.
21.500.
524 kilometrede orijinal kilometresi.
Yok canım, gerçekten mi abi?
Şöyle uzakta durun yalnız. Arabama yaklaşmayın. Aynaları orijinal değildir. Bunun üzerindeki her şey orijinaldir.
İçine bakabilirim şöyle yaklaşıp dışarıdan içine bakayım ben.
Efendim? Motor taktıracağım buna. Motorum yok şimdi.
Motoru yok mu içinde?
Yok.
Lastikler mastikler ne abi?
Sıfır. Sıfır Anadolu şamyelli lastik.
Kendi orijinal lastikleri.
Hayır, orijinal değil. Bunu özel mahiyette buldum. Buna motor, hangi motor olur?
Bilmez ki hangi motor olur abi?
Aynaya dokunmayın. Aynaya dokunursanız kızarım.
Yok, aynaya dokunmuyoruz abi, hiçbir yere dokunmuyoruz.
Değmesin. Gördün mü?
Motor falan diyorum bir de bize abi.
Bağımsız diyorum oğlum.
Mahsus
Ha, ben
<laughs>
kandırıyor bizi.
de diyorum Allah Allah diyorum yani.
<laughs> Tek marşta baksana maşallah.
Yani sıfır araba. 21.524 kilometre. Bak gazete yok orada gazete.
Ha bu sensin.
<laughs> Abi vallahi tam aradığımız adamı yolda geçerken bulmuşuz ya.
Harbiden ha.
<laughs>
Bu sıfır araba. 12 sene hiç kullanmadım burada. Yatırdım arabaya. Buji kablolarını vesaire değiştirdim. Lastikleri değiştirdim.
Hiç dışarı çıkıp geziyor musun abi?
Ben bilmiyorum. Gözlerim görmüyor. Kulağım duymuyor. Panik atak var. Oğlumun 2021 Leon'u var. Ona biniyor. Ama bunu da benzin almaya bir oraya şeye çıkıyor.
Ha, çok güzelmiş ya. Satacağım mı bunu abi?
Ha? Evet.
Yapış.
Şu arabayı sana göstereyim. Sen bana 1 trilyon versen bu arabayı satmam sana bu.
Gerçekten mi?
Tabii. 2022 tam donanımlı Ford Mondeo getireceksin. Anahtar teslimi alıp gideceksin. Yoksa katiyetle bu arabayı canıma alıp eşimin kuması.
Duymasın yenge.
Duysun da.
<laughs>
Evet. Çingene kadınlar iki jant kapağımı çaldılar. Ondan sonra internetten bunları buldum aldım. Ondan sonra manyak oldum. Tam cam kapağı biriktiriyorum.
Şuna bak.
Şu tarafın arkası jant kapağı dolu. Kutuların şu jant kapağı dolu. Orası dolu. Her yerde jant kapağı var. Ama onlardan bir servet bulamazsınız. Demek ki araba hastası varmış değil mi?
Seviyorsun bu işi abi.
Ben de emekli memurum. Kornasını da geçtim.
Aynalara dokunmuyorum abi.
Aynama dokunmadan aman ha.
Aynalar.
Kesinlikle aynaya dokunmuyorum abi.
Aynaya dokunmak yok.
Kapıyı açabilir miyim?
He?
Kapıyı açabiliyoruz mu?
Kapıyı açabilir miyim?
Açamazsın ki.
Kilitli.
Açamaz kilitli şu anda. İzmir'den şu oğlum getirdi bana. Hastasıyım diye, Anadolu hastasıyım diye.
Orijinal.
Otosan.
Otosanın.
Evet. Siz arabayı niye meraklısınız?
Biz araba kanalıyız.
Biz araba.
YouTube'da araba videoları çekiyoruz biz.
Araba çekiyorsunuz da benimkini niye çekmiyorsunuz?
Tabii.
Seninkini de çekeriz.
Bunu benim 2 Temmuz 2007.
Ayıp ettin. Aynen. Gazeteye de çıkmışsın.
Görüyor musun? Sabah gazetesinin ilavesidir.
Gördüm.
Zaman gazetesinde çıkmıştır bir sürü.
Gördüm amca.
Evet. Ben de
Ha Hasan abi sen aynalarını elletmiyorsun ki. <laughs>
77 yaşındayım ben. Araba hastasıyım. Hayatım bu arabayla, hep size söylüyorum. Eşimin kuması. Eşim dur şurada.
Duymasın, duymasın abi, öyle deme.
O kadar seviyorsun ya.
<laughs> Arabamı o kadar seviyorum. Plakamı özel mahiyette Ankara Emniyet Müdürü'nün şoförü kayınbabamdı. Özel 77'de özel aldı. 77 plakalı.
Plaka 06 PP 770. Vallahi o da çok güzelmiş
777.
Evet şeyle.
ha.
Şimdi ben asabi ve şiddet mi müdürdüm şeyde. Memurum fazla.
Astığım astı, kestim kestim.
Memura iş yaptırmam için memurlarımı üzüyordum. Habere iş yaptırmak için günlük rutin 1500 kişiyi kodlaması lazım memurun. Kodlamadı mı mahvediyordum. Arabamı park ettim. Memurlarım gelip müdürüm plaka tam seni aksettiriyor diyorlar. Ben de bu hoşuma gidiyor. Güzel diye. Çetin Çavdar diye Allah rahmet eylesin. Dedim ya Çetin bunlar bana niye böyle diyorlar. Plakan seni aksettiriyor, müdürüm güzel diyordu. Dedi puştum puştu dedi. <laughs>
<laughs> Bu aynalar konusundaki hassasiyetin neden Hasan abi?
Bunun da orijinal Cadillac gördüm.
Ha.
Cadillac peki gibi bunun bir tane aynası vardı. Orijinal aynası.
Ha.
Ancak oğlum senden daha baba yiğit, küçük oğlum. Arabaya sığmıyor ve o aynayı idare edemiyor. Hatta üzerindeki örtüyü de eski senelerde çalarken brandasını şey yapmışlar, aynamın mafsalını da bozmuşlar. Ondan sonra oğlum baba bana ayna bulacağım dedi. Herhalde Renault aynası bu iki aynayı taktı. Aynaları oynatırım yerinden kızar diye korkuyorum.
Ha.
Biraz aklaşıp
<laughs> Yok be, ne kızacak ya. Evlatlar o konuda çok şeydir, toleranssızdır.
kendi aynası 21.524 orijinal kilometresi. 2023'ün Aralık ayının 18'ine veya 19'una kadar muayenesi tamamdır. İlk önce muayene yapmıyorlardı, bu araba edilmez. Şeyden bulamadılar. Ruhsatı da sizin ruhsatlar gibi değil. Beyaz, uzun, eski ruhsatlar da bulamadı.
Hı hı.
Bayan polis şeydeki, muayene istasyonundaki. Ondan sonra arada durdular, geçti. Arabayı nasıl getirdin dediler. Binerek getirdim dedim buraya. Çekicinin üzerinde oraya gitmesi lazımmış. 1987'den beri eşim trafik polisi olduğu için 87'den beri muayenesi yoktu arabanın. Yani trafiğe çıkması yasak. Aftan faydalandık.
Şu anda motor kaputun ucu kalkıp duruyor Hasan abi.
Tabii bir dakika, ben yapmam. En iyisini ben kendim yapayım.
Ha, yok. Ha ben söylemiyorum.
Ben o işleri ben yaparım.
Tamam öylesin.
Araba kimseye bilmiyorum.
Yok hiç kesinlikle aynı fikirdeyim.
Affetmem ben.
Ben zaten şöyle bir dokundum yani boşluk var mı gibisinden.
Evet, evet. O özel muayene.
Yoksa yani ben onu kaldırsam kafama sıkarım yani şu anda yapmam yani. <laughs>
Ben açacağım.
Sen aç Hasan amca.
Acele etmeyin hiç.
Bir de kilitli.
Bunun aküsü hariç hepsi orijinal. Her şey orijinal. Şurada gördüğünüz her aksam. Bunda uyduruk bir şey yok.
Maşallah.
Bu cam suyu mu?
He? Cam suyu. Ayağınızı içeriden basıyorsunuz pompaya, o atıyor.
Ha, su fışkırtıyor. Tek taraftan iki tarafa fışkırtıyor herhalde şöyle.
İki taraflı.
İki taraflı ha, bir tane de iki
Ha, iki taraf.
Artı sileceklerin başı kristal.
tane çık.
Sileceğin başlarını çıkardım. Bunları taktım. Muayeneye giderken daha lastikleri sağlam diye.
Vallahi helal olsun ya Hasan amca.
Evet.
Yani arabaya hakikaten gözün gibi bakmışsın.
Evet, hastasıyım dedim, eşimin kuması.
Onu artık kesinlikle <laughs> öğrendik. Bu arabanın motoru kaç Hasan amca?
1299, 1300.
Ha, 1300 benzin.
1300 mü?
Benzini tabii. Bu orijinal hayatım.
Orijinal benzin.
Otokoç'tan aldığım gibi duruyor burada. Hiç başka bir şey yok.
O zaman Otokoç mu satıyordu bunu?
Tabii o Otokoç'tan aldım ben böyle.
O zaman kaç paraya almıştı? Sene kaçtı?
102 bin lira. 102 bin liraya aldım.
Ha pardon abi.
56 bin peşin, ayda 2550 taksitle 102 bin liraya aldım.
102 bin lira. 102 bin lira bugün.
Evet. Tuvalete giremezsiniz.
<laughs> Dur bir dakika abi.
Şimdi
Aslında bu
102 bin lira basbayağı Türk parası 102 bin liraya aldım.
102 bin lira da bugünün parasıyla kaça tekabül eder?
Evet. Onu bilemiyorum, tekabül etmiyorum. Evet.
6-0 atıldı çünkü o zamandan.
Bir Otokoç'ta her şeyde versiyonda arabanın bir şeyini çalıyordu. 3 Mart 1977'de raydan indi araba. 27 Nisan 1977'de de ben aldım. Arada az bir fark var. Yeni çıkardığı arabalarda aynı dönemde şu nikelajları yoktu.
Farların etrafında.
Farların yanındaki şu nikelajlı şeyler yoktu.
Şu çerçeve yoktu.
Çerçeve yoktu. Satmak az para.
Anladım. Malzemeden çalmışlar.
Malzeme çalmışlar. Kapı kollarını aynı şekilde yapmışlar.
Peki Hasan amca sen ta 77'den bu yana nasıl oldu da bu arabaya sadece 20.000 kilometre bindin?
Evet. Bir dakika anlatacağım onu da. Evimiz eskiyken kapımızın önünde 2 gün yatıyorsa 3 gün daireye gidiyor. 3 gün yatıyorsa 2 gün daireye gidiyor.
Yani az biniyorduk onu.
Az biniyordum. Sadece 1044 kilometre Erdek'e gittim. Gidiş geliş olarak Erdek'e gittim. Onun yanında arabama binmedim.
Hiç kaza boya var mı?
Var. Bir dakika onu da kapatayım.
Yani bu arabaya birisi vurdu mu?
Tabii burada.
Oo Hasan amca o zaman senin psikolojin ne oldu o anda?
Hayır hayır, orijinal. Şu öbür kapı, arka kapıdan, dur bakayım nasıl? Böyle giriyorduk. Ha, Evet, o kapıdan bana vurdu. Arabam 77 model, 78'in Haziran'ında oluyor abisi.
Ama o seni çok üzdü değil mi o hadise?
Ay, tabii tabii.
Çünkü çok seviyorsun arabayı.
Araba diyor ben sen anlamıyor musun?
Anlıyor musun? Kuma işte.
Eşimin kuması.
Ha kumas, eşinin kuması abi, onu anladım. <laughs> Yani o kadar severken birini vurması çok üzmüştür seni yani, onun için dedim.
<laughs> Evet evet. Hem de kabahatim yok.
Hem de kabahatin yokken.
Yok. Kavşaktan içeri giriyoruz.
Ya dünya böyle işte abi ya.
100 metre fren iziyle duramadı. Acemi şoför 68 Opel Station kırmızı geldi vurdu.
Geçti gitti. Hasan abi bu arabayla çıkıp ara sıra geziyor musun?
Geçti. Gözüm görmüyor ki, kulağım duymuyor ki.
Yani oğlana versen o seni gezdirse.
Tabii oğlum çıkıyor, diyor, çıkıyor.
Ha çıkıyor değil mi?
Oğlum ben tabii.
Şu rampayı falan rahatlıkla tırmanıyor. Hasan abi bu arabayı bugün satacak olsan, ya Allah muhtaç etmesin.
Evet. Evet, Allah etmesin.
Yani bir şey lazım oldu. Oğlan dedi ki baba benim için çok önemli bir harcama var.
Evet.
İş kuracağım ve hayatımı kurtaracağım.
Evet. 2022 tam donanımlı Ford Mondeo. Evet, tam donanımlı Ford Mondeo.
Yapış. Para para. Ford Mondeo'yu boş ver Hasan abi.
Evet, evet. 1 trilyon.
Fiyat 1 trilyon, 1 milyon yani.
1 trilyon. Evet tabii 1 trilyon.
1 milyon.
1 trilyon. Evet, eski parayla.
1 trilyon dedim, 1 milyona geliyor eski parayla.
Eski, evet, eski.
1 milyon TL. 1 milyon TL. Hasan abi biz bunu kapak resmine YouTube'da yayınlayacağız ya bunu.
Evet.
Kapak resmine 1 milyon Anadolu diyelim.
Evet, 1 trilyon.
Ha 1 milyon.
Evet, eski para.
Düşünen düşünsün. <laughs>
Evet, geliyorlar. Şerefim üzerine bak, 1 trilyonda geçse vermem.
Ha vermezsin.
Vermem hayatım.
Olsun biz yine 1 milyon diyelim abi de.
Siz de sen 1 trilyon de bizim paramız harcıyor, vermem.
Ha biz 1 milyon diyelim ha. <laughs>
Vermem hayatım.
Abi gel hadi çıkalım. Senin bu arabaya olan bu sevgin, o tutku beni etkiledi yani.
Tutkum çok fazla. Evet, çok fazla.
Ha ben başka bir araba olsam kıskanırım ya.
Evet. Evet.
Bırak ben yengenin yerinde olsam kıskanırım ya.
Şey yap.
Bak bu çok enteresan.
Ne dedi?
Evet.
Bak Hasan abinin bak. Bu ha.
Şimdi göstereceğim size. Buradan geçeceğiz yine.
Bunu açmayalım. Bunun sesi çıkmasın.
Yok yok, buradan göstereceğim.
Gürültü yapıyor abi.
Buradan. Bu sesi duymalıyım. Bu sesi, çelik sesini duymalıyım yukarıda. Tuvalette bile olsa. Bu sesi. Bunun sesini duymalıyım.
Tamam indir abi, açma.
Şimdi görün, gireceğim size. İçeri gireceğim. Girin içeri. Kafanızı çarpmayın. Buradan sinyali kesiyorum. Herhangi birisi de anahtarı uyduğu telefonunu okutturur diye.
Dışarıdan bu açılabilir diye, ne olur ne olmaz diye şunu kapatıyorsun.
Evet, okulu. Bu kapatıyor, kapatıyor.
Sinyal kesiliyor.
Kesiliyor, bu açamaz.
Peki sen buradan sinyali kesince içeriden buradan yol mu var eve çıkmaya?
Kapat. Var tabii tabii. Göstereceğim size, gel.
Ha.
Gel yavrum.
Vay arkadaş.
Hasan abi sen resmen kapıyı bile giremesinler diye resmen kapıyı bile güvenlik altına almışsın.
Beni takip edin. He? Tabii tabii hayatım, hassasıyım diyorum ben, sen anlamıyorsunuz siz beni.
Ay Hasan abi, senin elinde bir Anadolu gibi korunmak isterdim. Vay Hasan abim benim ya.
Hastalık.
<laughs>
Arabamı çok seviyorum. 24 saat beni görürsünüz ya dışarıda veya da balkonda.
Evet de sen bizi böyle yakaladın dışarıda.
Evet evet.
Arkadaşlar Cadillac'ı gördük. İlk Cadillac'ın önünden geçerken şuradan geçiyorduk biz böyle ağzımızı ye ye buradan böyle yürüyorduk. O sırada işte Cadillac'a baktık böyle ağzımızın suyunu siliyorduk tam. O sırada Hasan abi dedi ki sakın dedi yanından geçme dokunma. Bir şey dedin sen Hasan abi, ne dedin?
Evet. Başarılı dediniz mi dedim size?
Ha maşallah dediniz mi dedin sen?
Aynen.
Maşallah dediniz mi dedin? Orada Hasan abiyle tanıştık. Siz böyle şeyleri seviyorsanız ben de acık daha güzelleri var aşağı dedi. O şekilde Anadolu'nun yanına gittik.
Hasan abi, seninle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Göstermekten kıvanç duyuyorum Anadolu'mu sana.
Valla bize baktık, senin o memnuniyetini fark ettik abi. Hem de keyifli bir sohbet oldu bize.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah yine tekrar karşılaşırız.
İstediğiniz zaman gelebilirsiniz, yolum açık.
Tamamdır Hasan abi, Allah razı olsun.
Evet, evet.
Bilgi için çok teşekkür ederim.
Hadi hakkınızı helal edin.
Yaptığı iş. <laughs> Arkadaşlar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Heh.